Değerli arkadaşlar, kış ayına girdik. Şu an amcamla beraber arılarımıza geliyoruz. Tavuklarımız da var böyle kenarda. Onlara da bakıyoruz. Bunlarla beraber hem onları yemlemelerini yapıyoruz. Hem arada gelmişken de faydalı içeriklerimiz varsa onlardan sizlere hizmet etmeye çalışıyoruz. Kıymetli dostlar, benim de çok muzdarip olduğum uykusuzluk problemi. Yine sizlere birkaç tavsiyem olacak. Tabii ki bizler sosyal medyada yorumlarınıza ben yaklaşık günde 700 mesaja cevap vermeye çalışıyorum. Elimden geldiği kadar. Tabii ki bu kendi kadar da çalışmalarımız olduğundan kaynaklı maalesef geç vakitlere kadar kalabiliyoruz. Ve bu da bize bir kronik hale geliyor ama yine benim de muzdarip olduğum ama uykusuzluk için neler yapabiliriz diye tavsiyelerinizi var mı diye çok sorun olmuştu bitki çaylarıyla alakadar. Birkaç önerim var, size onlardan bahsetmek istiyorum. Hızlı bir şekilde önce faydalı olan bu bitkileri sayacağım. Daha sonrasında bunlarla ilgili neler yapabiliriz? Kedi otu, melisa, sarı kantaron, nane, rezene, şerbetçi otu, biberiye, menekşe, lavanta, papatya. Uykusuzluk için birebir sevgili dostlar. Bu saydıklarımı örneğin bir gece üçlü grup olarak yapabilirsiniz. Misal papatya ile sarı kantaronu yine bir de içerisine lavanta atıp güzel bir çayını demleyebilirsiniz. Yarın gece sadece kedi otunu demleme yöntemiyle içebilirsiniz. Şunu belirtmek istiyorum ki muhakkak hekiminizin her zaman faydalı olan tedavilerine uyacağız. Altta yatan bazı problemlerimiz olabilir, bazı sorunlarımız olabilir. Bunlarla alakadar kıymetli dostlar, öncelikle hekim tedavisi ve onların vermiş olduğu tedaviyi asla ihmal etmiyoruz. Bizler doğanın vermiş olduğu faydalı olan bitki çaylarını hayatımıza renk katsın, hayatımıza biraz kalite katsın amaçlı sizlere ifade ediyorum. Tekrar etmek istiyorum. Ginseng çok güzeldir. Onu böyle balla karıştırıp yemenizi de tavsiye ediyorum kıymetli arkadaşlar. Ginseng toz halinde. Çayını da yapabilirsiniz ama pahalı bir ürün olduğu için toz halinde balla da karıştırabilirsiniz. Zencefil ve zerdeçalla birlikte hayatınızı biraz daha düzene sokabilmek adına. Bitki çaylarıyla alakadar da tekrar ediyorum. Kedi otu başlı başına içebilirsiniz. Örneğin şerbetçi otu, nane, melisa bir günde onu yapabilirsiniz. Yarın akşam da daha farklı bir seçenek. Az önce bahsettiğim gibi biberiye, menekşe yağı, lavanta bu üçlü grubu yapabilirsiniz. Ve klasik, yine herkesin söylediklerini tekrar etmek pek faydasız olacak ama Stres, uykusuzluğun en büyük etkenlerinden biri. Maalesef hepimizin muzdarip olduğu konulardan biri. Buna insan olarak hepimiz muzdaribiz, ben de dahil. Hayatımızdan stresli insanları çıkarmak çok önemli. Beraberinde hayır diyebilmek çok önemli. Mutlu bir yaşantıya kendinizi kafa ile beraber yormak, aynı zamanda beden yorgunluğu da beraber onu da yaşayıp da yatmak çok daha önemli. Kitap okumak. Ya abi olmuyor işte, stres var. Sizi çok iyi anlıyorum ama biraz insan kendi hayatına bunları sokarak çabalayabilir. Tekrar etmek istiyorum. Ben de uykusuzluktan muzdarip bir kardeşiniz olarak da bunları yer yer uyguluyorum ve faydasını da görüyorum. Sizleri çok seviyorum. Uykusuzluk için bitki çayları neler önerirsiniz diye söylemiştiniz, sormuştunuz. Ben de size bunları tavsiye ettim. Sağlıcakla kalınız. Yine altta yatan bazı hastalıklarınız varsa psikolojik olabilir. Asla hekiminizin tedavisini bırakmıyorsunuz. Desteğinizi almaya devam ediyorsunuz. Bizlerin önerileri sadece aktarlardan rahatlıkla bulabileceğiniz risksiz olan bitki çaylarını hayatımıza renk katsın diye tavsiyelerdir. Hepiniz sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olunuz.